Tamam, iyi akşamlar. Hadi görüşürüz.
Ben bir ara Bağcılar'da öğretmenim de Şirinevler'e o dere yolundan gelir giderdim ben. Hep de o meydandaki ya bu Balkan lokantasında yerdim ya aşağıda bir lokanta daha var. İsmini unuttum bak, orada yerdim.
Evet. Meydan lokantası.
Meydan ha.
Meydan lokantası. Meydan.
Meydan biraz daha iyi gibi şeye göre.
Yani işte hepsi kalite kalite.
Ama bura meydandan da iyi gibi.
Tabii ki yani. Burası ev yemekleri bak ne diyorum. Meydanda fabrikasyon erkekler yapıyor.
Hı hı.
Burada bayanlar yemeği, bulaşığı, temizliği burada bayanlar yapıyor.
Vallahi ben diyorum ya hayret ettim hani lokanta biraz normal geliyor hani o kadar şey olmazdı da.
Ya biz lokantadan ziyade, evet, lokantadan ziyade ev yemekleri. Evinde ne pişiyorsa burada aynısı pişiyor. Yani lokantalarda kebaptı, çorbaydı, pilavdı, o şekilde.
Ya, doğru doğru.
Burada ama ev yemekleri. Evde ne pişiyorsa burada var.
İşte hatta bu şey çok güzel. Hani büyük tabağı seçiyoruz ya.
Tamam. İşte bak mesela şurada
İşte az ondan az ondan.
gez patates salatası burada hiçbir lokantada bulamazsın. Salata hiçbir lokantada bulamazsın burada. Çünkü ev yemekleri. Mercimek çorbası hiçbir lokantada yok.
Ha, doğru. Bizim Adana yöresinin o şey hani mercimek sıkma köfte.
Evet.
Demek Adanalı personeliniz yapıyordur büyük.
Var var. Adanalı personelimiz de var. Evet.
Yani işte o şeyi ben onu da hayret ettim diyorum yani lokantada ilk defa.
İşte ev yemekleri. Evde ne yapılıyorsa burada o yapılıyor.
Yo o hani o Adana yöresine özgüdür o.
Yok.
Mercimek.
Ondan dolayı değil. O gelmeden önce de yapıldı.
Yani siz onunla yapıyor muydunuz?
Biz 16 senedir buradayız. O eleman daha bir senedir çalışıyor Adanalı.
Doğrudur. Vallahi bilmiyorum. Güzel yemekleriniz ya.
Evet.
Tavsiye edeceğim de işte.
16-17 senedir buradayız.
Hani ben o kalabalığı görünce bura niye o...
Ya kalabalık şimdi öyle bir şey ki o yazmış, ucuz yazmış.
Hı hı.
Ekmeğe dahi para alıyor. Bak. Ekmeğe dahi para alıyor. Yani o şekilde aynı bizim fiyata geliyor. Çorba veriyor, yanında ekmek veriyor, ekmeğe ayrı para alıyor. Ekmek alıyorsan.
Hmm,
Olay o. Bizde nedir? Çorba içen istediği kadar ekmek yiyor.
doğru, doğru.
Böreklerimiz oluyor sabahları.
Vallahi bu şekilde lokantayı ben ilk defa gördüm hemen hemen.
Evet, sabahları mesela çok güzel böreklerimiz oluyor.
Börek de var burada.
Tabii su böreğimiz oluyor.
O da şey burada yapım mı yoksa?
Burada hepsi burada yapılıyor.
Bak şimdi su böreği yaptılar, dolaba koydular. Sabahtan onu çıkarttılar böyle.
Ha, vallahi. Döner falan yok burada da.
Döner yok. Mesela kebap işi yok. El açması tepsi börekleri oluyor, poğaça oluyor, kurabiye oluyor, her şey oluyor. Sabahları da yolunuz düşerse gelin bir bakın yani. Kahvaltı tabağı oluyor sabah.
Kahvaltı oluyor yani.
Tabii kahvaltı tabağı hazırlıyor.
Ben çok sık gelirim hani Şirinevlere de o yüzden.
Evet, evet bekleriz, her zaman bekleriz.
Hani burayı da gördükten sonra artık o Balkan lokantası falan bitti zaten de öyle.
Yani işte Balkan lokantası şimdi şöyle, ucuz diye isim yapmış.
He?
Herkes ucuz diye ucuz diye gidiyorlar ama şimdi burada yediğin miktarda yemeği orada yediğin zaman belki buradakinden daha pahalıya yer.
Full doluyor ya oraya.
Miktar olarak. Az, çokluk olarak.
Yani doğrudur.
Yani biz mesela burada dediğim gibi karışık tabak yapıyoruz. Belki
O çok güzel bak, o hiçbir lokantada görmedim bak o hizmeti.
o mesela belki onun yarısı kadar verir, aynı parayı alır.
Doğrudur.
O da var yani. Onun yemekler sulu suludur. Böyle çok suyu aşırıdır. Bizim böyle aşırı su yoktur mesela. Yemeğin özüdür.
Yok ya bura belli şey oldu ya.
O çorba mesela. Git orada iç su gibidir. Burada öyle değil. Bak.